Mardin kapı şen olur, etrafı beden olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. İnternette dolaşan yanlış bilgi düzeltmek için geldim. Mardin Kapı türküsü Diyarbakır'a aittir ve Diyarbakır surlarının güneye açılan kapısıdır Mardin Kapısı. Diyarbakır surları da dünyanın en büyük surudur. Hurri Mitanilerden başlayıp günümüze kadar ulaşan birçok uygarlık tarafından sürekli taş üstüne taş bırakılıp günümüze kadar gelmiştir. Diyarbakır surlarının taşının rengi karadır ama asla kalbimiz kara değildir. Bu kalbimiz de zaten surlar üzerinde betimlenmiştir. Birçok sevda hikayesi bu surlar üzerinde, bu kara taş üzerinde berraklaşarak gökyüzüne ulaşmıştır.
Mardin kapı şen olur le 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 hanım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Le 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 hanım. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Le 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 hanım. Hale hanım san hanımı, sormi sen hiç halımı. Gözüme vura vura çürüttün sol yanımı. Le le.